Yuh olsun hepinize.
Az önce çarşıdan geçti. Özel otomobille. Kimden mi bahsediyorum? Arzu'dan elbet. Geldi, geldi.
Gelmiş Sayın Başkan.
Biliyorum.
Başkan geldi.
Önce seni ziyaret etmek istedim.
Hoş geldin. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey.
Hoş geldin.
Aradan yıllar geçmemiş sanki.
Evet, İngiltere'den dönmüşsün. Seni istasyonda bekler gibiyim.
Unutmadın demek.
Hiç, hiçbir şey unutmadım.
Konuşamıyorum, bağışla.
Toplanabilir miyiz hemen?
Bir çay içelim ikimiz. Konuşalım önce.
Fabrikaları satın almam için bütün ağırlığını kullanacaksın. O eski binaları, köhnemiş, aşınmış makinaları yok edip yepyeni fabrikalar kuracağız. Yüzlerce kişiye iş imkanı yaratacağız. Fevzi'nin fırını da yeterli değil, ekmek fabrikası gerekli artık. En önemlisi hastane ve okul.
Bu kasabaya nedir bu bağlılığın? Nefret etmen gerekirken bu tutkunun sebebi nedir?
Seni hiç unutmadım. Ne yapacaksam senin için yapacağım. Seni hala seviyorum. Ayrıldığımız geceden bu yana duygularım hiç değişmedi.
O akşam nasıl şaşkındım bilemezsin. Bir kabusun içinde...
Hiç açma. Ben çoktan unuttum. Sen de unut.
Bir mucize bu. Sen gene benimsin.
Affedersiniz.
Fabrikatör Samim Bey. Buyur Samim amca.
Şeref verdiniz hanımefendi.
Merhaba.
Tekliflerinize göre pratikte çözümü kolay bir rapor hazırladım.
Önce Sayın Başkan okusun, onaylasın, daha sonra görüşürüz.
Nereye?
Eski evimi göreceğim.
Ne güzel, ne müthiş kadın.
Gerçekten öyle.
Birbirinize hala aşıksınız değil mi? Nasıl ayrıldın? Nasıl bıraktın bu güzelliği? Nasıl kükremedin babana?
Sen de mi biliyorsun Samim amca?
Günlerce o dehşetli olayın konuşulduğunu hala hatırlarım.
Akyollu Reşit domuzu razı olmaz, boş yere ümitlenme. Oğluna varlıklı soylu bir gelin alacaktır, göreceksin. Seni üzmek istemem. Canımın çiçeği, tek evladımsın. Lakin gerçeğe boyun eğeceksin.
Reşit Bey beni hiç istemez. Senin kızın olduğum için istemez. Her şeyi biliyorum anne. Yıllar önce onu bu evden nasıl kovduğunu da biliyorum.
Yalvarıyorum Zehra, benim ol.
Hayır, çık git evimden!
Benim olacaksın, sana tutkunum, aşığım. Kara sevdalıyım, iste benden, emret, dile dilediğini.
Sen sayılan, sevilen bir insansın. Reşit Bey'sin, yakışmıyor.
Senden ötesi umurumda değil. Dul, erkeksiz bir kadınsın. Oynama bana. Gel bana.
Yeminim var, elime hiçbir erkek eli değmeyecek. Evladımı namusumla büyüteceğim.
Aa, budala, yoksul, sersem, seni paraya boğarım, ihya ederim. Kaç yıldır gözüm var sende biliyorsun. Sana ölüyorum. Ölüyorum Zehra, gel. Canım benim.
Bırak diyorum.
Ölüyorum senin için. Ya! Gel buraya. Gel. Gel dedim sana. Ölüyorum dedim, anlasana. Gel buraya. Gel.
Defol evimden.
Ah, ah.
Defol.
Tamam.
Defol.
Pekala.
Defol dedim sana.
Pekala. Sana kan kusturacağım bir gün. Bunu unutma. Öyle, öyle acılar çektireceğim ki yaşadığına pişman olacaksın. Bugünü unutma. Hiç unutma.
Hoş geldin Arzu kızım.
Sağ olun Hatice abla, nasılsınız?
Sizden sonra biz taşındık buraya. Rahmetli anneciğine de çok üzüldük kızım.
İyi günler hanımefendi.
Saygılar hanımefendi.